Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
2024-2025 sezonumuza hazırlığımızı yapmıştık. Daha önce de sosyal medya hesaplarımızdan ve kurumsal hesaplarımızdan duyurduğumuz üzere. Bugün itibariyle de kayak yapmaya elverişli bir şekilde geldi tesisimiz. Dolayısıyla tüm çevre illerdeki kayak severleri, spor severleri kayak merkezimize kayak yapmaya bekliyoruz. Bizim il olarak Keltepe Kayak Merkezi'ndeki sloganımız bölge halkına hitap edecek şekilde kayak Keltepe'de öğrenilir mottosuyla bütün ilgi duyanları, öğrenmek isteyen gençleri ve çocukları her yaş grubunu tesisimizi ziyaret etmeye ve kayak yapmaya bekliyoruz. Başlangıç seviyesi için değişik derecelerde zorluklara sahip pistlerimiz mevcut. 5 tane bağımsız pistimiz var. Bir 875 metre uzunluğunda bir telesiyej, 500 metre uzunluğunda bir teleski ve bir baby liftimiz mevcut. Dolayısıyla bu tesis mutlaka görülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bütün çevredeki illerimizi ve spor severleri dağımıza bekliyoruz.
Pistin ilk açılış günüydü galiba zaten bugün. Çok güzel hazırlanmıştı. Kaymaya çok müsait. Hava da güzeldi. Güzel, keyifli bir gün geçirdik bugün.
Güneşli açık bir gündü. Tesis güzel, temiz, bakımlı gayet. Biz çok eğlenceliydi.
Evet.
Bol kar da yaptık. Her yere girdik çıktık. <laughs>